Selamünaleyküm arkadaşlar. Tam bir kamyon güvercin aldım. Şaka yok. Ne gördüyseniz o. Şimdi göstereceğim. Şöyle yükü yeni indirdik. Kamyonumuz boşaldı. Burada bir bölümümüz var. Bakın kutuların hepsi full. Ömerciğim ışık yakabiliyoruz mu? Neyse gören görüyordur.
Açabilirim flash ekstra.
Şimdi şöyle gösterelim. Bakın bütün sandıklarımız da dolu. Kutularımız da full artı full dolu. Hatta şöyle göstereyim ikili üçlü kutulara bakın. Gel. Gel Ömer gel. Rastgele bir iki yere ışık tutar mısın Ömer?
Tabii ki. Hemen.
Hızlı bir şekilde. Şöyle. Şimdi şuraya.
Biraz derin bir kutuya tuttuk, olmadı.
Aşağıda.
<laughs> Mesela.
Kaldır. Kaldır.
Hop. Full abi kutuların hepsi. Bak burada. Aa bak burada neler var.
Her yerde bir şeyler.
Buradan spoiler ver.
Üç. Aç lan oraya. Göster bakalım.
Ben de buradan ışığı tutsam.
Ha, filocuklar buradaymış.
Ay mavi nakışlı falan.
Şimdi şöyle gösterdim. Ağlar. Bunlar bir kısmı.
İçeriği unutma.
Kutuları sayabilen varsa saysın. Sıralamayı şöyle göstereyim.
Yok, ben indirirken sayamadım.
1, 2, 3, 4, 5'liler var. 4'lüler var. Şuradakileri göstermiştik. Sadece biz 250 kuş alacak kasa götürmüştük. Bakın. Şimdi devamı. Şöyle hop.
Hepsi full artı full.
Hop. Aa, kırlangıç. Sarısı da varmış lan Ömer.
Sarısı, siyah, mavisi, almontu, kırmızısı,
Maşallah. Gel. Şuradan bir gidene tut lan.
kar yağdıları.
Neymiş bu?
Hemen denge bakayım buraya. Denge bakayım buraya. Maşallah.
Şöyle gösteriver. Boncuklardan biraz görsünler.
Oy oy oy. Bak.
Bunlar kar yağdılar.
Bak şimdi gelen geldi şova. Gelen geldi şova. Gelen geldi şova.
Göster bayım. Hoppa, bu yavrulardan renk yapıyor.
Oh bak. Yapıyor ne yapmış neredeyse maşallah.
Koy. Şimdi kimsede olmayan bir şeylerden göster. Aç bakalım şunu.
Haydi bakalım.
Hemen elin önündekini tut.
Gel lan buraya.
Heh.
Gel lan buraya.
Çıkar. Bu kuş paçasız.
Ay.
Ömerciğim kanatlarını göstereceksin yana doğru. Heh.
Hemen şöyle yapayım.
İşlemeyi gördünüz. Kuyruğu komple beyaz. Hemen onun yanı sıra yanında olanlardan bir tane yakala.
Hop gel bakayım sen buraya.
Bak bak şu.
Şu mu?
Evet şu şu şu. Al onu.
Hop gel bakayım buraya.
Gel. Daha önce gören var mıydı bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce şöyle.
Bunlar hep Avrupa'dan getirdiğimiz kuşlardı.
Paçasız.
Üretimi de oldu. Yavruları ayrıldı.
Aa.
Ekeler ayrıldı.
Burada neler gördük.
Her şey var. Danimarka sülün.
Ay maşallah. Şuna bakar mısın ya?
Kapat, devamını göstereceğiz.
Sanat eseri.
Yandan da bir iki tane kuş çıkartabilirsin.
Aa.
Görsünler.
Sürpriz mi yaptın?
Ağlar. Şöyle göstereyim.
Çok ciddi sürprizler istiyorsun sen.
Gözlerini göster. Kanki bakayım ne onlar? Yaklaştır. Çok uzağız. He.
Daha tüy diziyor tüy de.
Siyahı var, sarısı var, sakallısı var, İspanyolu var.
Oho, her rengi var. Sadece siyah sarı mı? Baksana şunlara.
O neymiş Ömerciğim?
Bu neymiş bak bakalım.
Aa, mavi sakallı.
Şöyle bir bak.
Germany Long Face.
Sakalı da varmış.
Upuzun kuşlardan.
Şu boyuna bakar mısın?
Benim burada ilgi alanımdan gene var. Hop. Gel gel gel. Hoppa. Tutamadım ama tutmuş kadar oldum. Dur. Şu arkadaş bunların ne olduğunu zaten ayıkıyor, görüyor, biliyor.
Bence senin ilgi alanın yok. Bakar mısın?
Burada.
İlgi alanımda bir sıkıntı olabilir. Maşallah tanelere bak.
Aa, sen daha...
Abi bunları göstermeyelim. <laughs> Bunları göstermeyelim.
Bunlar ne ki?
Bunlar sürpriz.
Ne ki bunlar?
Bakalım neymiş.
Aa, kimmiş o?
Uf. Aa, taneliymiş bunlar. Tane tane.
Benekli.
Tane tane.
Bu neymiş? Suratını göster ki.
Şöyle bir de bakalım surata maşallah.
Ha. Ardioza. He, daha neler var neler.
Aa, turuncu bilezinki de var. Hazır eşli. Hepsi eş eş.
Bak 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 bak. Şunu bir tutsana.
Hemen olaya el atıyorum.
Şunu. El at bakalım hadi.
Gel bakalım buraya kankim. Şöyle bir ilk önce yapıya bakalım.
Sinekli sevenler kendine doğru tut. Heh, sinekli sevenler buyursun.
Hop bir de şöyle.
Buyur abi. Kuşsa kralı. Bütün soyu burada.
Saçmalıyorsun.
Bütün sopu burada. Bir tane iki tane yok.
Saçmalıyorsun.
Tamam. Aa, burada da kutu varmış.
Aa, tamam.
Aa, bunun içinde de varmış.
Ne yapmış?
Yapma yapma. Yapma yanarız. Lan sürpriz olsun. Lan yapma.
Oh.
Lan yapma.
Hadi yine yaptım yapacağım.
Bir tane çıkar bize.
<laughs> Bir tane çıkardım. Öbürleri sürpriz.
Ağlar. Şimdi kutuların açılmamışlarını açalım mı, açmayalım mı? Bir sonraki videoyu çekelim mi, çekmeyelim mi?
Bir sonraki video öyle her şey bir videoda olmaz.
O zaman beğeni, yorum. Herkesten ben de bekliyorum. Aa, burada kim var? Aa, benim sevdiklerim. Gel bakayım gel. Ömer gel Ömer. Hoppa. Aç elini.
Sürpriz bir tane kutu seçtim de. Geldi.
Aç elini.
Ya.
Şunu bir gola. Şunu bir gola. Uçmaz uçmaz.
Lem buna. Lem buna ben kurban.
Uçmaz o lan.
Lem buna ben kurban.
Aslan gel aslan. Tamam tamam inecek inecek. İnsin insin insin. İnsin bir şeklini yapsın ya.
Kurban olurum lem buna.
Ya seni be. Ne oldu? Yoruldun mu?
Manitayı arıyor.
Manitası burada.
Hemen.
Gel. Al. Al lan al. Al. İstediğin buysa vereyim. Al.
Tabii iste diyor.
Hı.
Benim yumurtaya kovalayacak baksana.
Hı. Hadi bakalım. Yorum beğeni sizlerde arkadaşlar. Daha bol kuş var. Kutuları açayım mı? Açmayayım mı?
Bir tane daha sürpriz getirdim. İçinde ne olduğunu inan ben de bilmiyorum.
Kutuları açayım mı? Açmayayım mı? Nasıl bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok. Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye getirdin?
Ben doldurdum ama bilmiyorum.
Uy, u, u. Sürpriz lan. Oğlum.
Lem bir şey olmaz bir deneden. Bir deneden bir şey olmaz lan.
Aa. Akkuyruk mülamanslar. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım.
Allah, bir tane dedik gösterdin hepsini.
Ay Allah'ım. Yapma oğlum, yapma. Yapma, yanarız. Bismillah. Evet ağlar. Bir maşallah. Tutmayın. Yani
Sen böyle yaparsan biz bütün kutuları açarız lan.
ağlar bir bereketli olsun maşallah, hayırlı olsun demeye esirgemeyin. Çok güzel kuşlarımız geldi. Bu güzel kuşlarımız kısmetse çiftliğimizde artık. Şunun güzelliğine bakın. Anaç, kral bir kuş. Maşallah. Bak yavrular da ağlar. Şöyle göstereyim. Palazlanıyor. Kuyrukları beyazlatıyor. Şu şekilde. Güzelleştiriyor. Bu kimmiş? Mülemanca.
Konudan bağımsız. Şimdi biz tek seferde 1000 tane kuş sevkiyatı yaptık.
Mülemanca. Evet arkadaşlar, sayıyı merak eden varsa tek tek gelip beraber sayabiliriz.
Hiç problem değil. Yardıma ihtiyacımız var.
Daha diğer arabayı göstermedik, indirmedik de daha.
Full çakılı da açacağız.
İstersen oraya da kamerayı çeviririz.
Gösteririz.
Arkadaşlar tek seferde bu kadar kuşu tek de alabilen ya da götürüp getirebilen kaç kişi var ben merak ediyorum.
Türkiye rekoru bence. Bence Türkiye rekoru yok.
Bu rekoru bir sağ olsun Celal abi sayesinde kırmış olduk. Yakınlarını yaptık mı yaptık daha önce ama bu zirve oldu.
Tabii.
Bize de bu yakışır abi.
Bir de biz
Kaliteli kuşlar verdik. Kaliteli kuşlar üredi.
kaliteli kuşları aldık.
Kaliteli kuşlar aldık.
Ve sağlıklı aldık.
Alan da kazandı. Veren de kazandı.
Hepsi aşılı.
Abi bakan yetiştiren abim öyle güzel kuş bakmış ki bir tane kırgın, hasta, yamuk kuş yok.
O detay çok önemli. İç parazitleri, aşıları, her şeyi.
Yok. Sizlerden sadece yorum beğeni istiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kutuları da göstereceğim ama cuma cumartesi gelin onlara da.
Bir de tek seferde yaptığımız 1000 kuşluk sevkiyat ya.
Hadi bakalım.
Totalde çiftlikteki kuş sayısını bilebilen olursa bir hediye verir miyiz?
Şu an çiftlikteki sayıyı bilene bonus var.
Söyleme. Bir hediye verelim.
Yazın bakalım yorumlara görelim.
Hadi bakalım yorumlardan seçeceğiz.
Bakalım. Biri gidene vardır ya.
Lan gel bir tane daha kutu seç gel. Gel lan.
Yapma, yapma, yapma.
Lan gel bir tane daha kutu seç.
Yapma oğlum, yapma.
Gözün kapalı bir tane.
Yapma oğlum.
Elini salla zaten <laughs> kutuya denk geliyor.
Yapma oğlum ya, yapma. Yapma, yapma. Lan bunlar lan yapma lan. Yapma lan. Ay, ay, ay.
Ben siyah beyaz seviyorum. Bu siyah beyaza benziyor.
Lan onlar kavga ediyor diye açtın sen onları.
Bismillah. Lan ne yapıyorsunuz lan burada vatandaşlar? Aa, sarı beyaz da varmış. Bu kimmiş?
Ayda.
Balina. Ay.
Bali bali balina.
Tabii bunun devamı var, gerisi var. Şimdi başka kim varmış?
Oho.
Gel bakayım. Gel, gel. Gel lan gel.
Ben göstereyim şöyle.
Bu neymiş? Rahibe. Kanatları kara.
Maşallah.
Dağısı da var. Göstereyim de.
Le bir tane daha le. Le al hadi ya bunu. Heh, elime geldi.
Şimdi kutu açtıkça heyecanı gidiyor ama.
Ama ben de çok heyecanlanıyorum ya.
Kutu açtıkça heyecanı gidiyor.
<clears throat>
Kutuları boş zanneden arkadaşlar, meraklı olan varsa ziyarete gelebilir.
Aslında bir nevi de o yüzden ya. Bir nevi de o yüzden açtırıyorum.
Kutulara boyum yetmedi. Yapma oğlum ya, yapma.
Ne denk getirmişim?
Bunu da gösterirsek işin entrikası kaçar. Vallahi.
Vallahi o zaman o kutu sürpriz.
Bu kutu sürpriz kalsın.
O kutuda ne olanı bilene?
Posta ırkının bir çeşidi var. Bilene güzelliğim var. Hadi bakalım evlenin.
Haydi bakalım.
Dur şimdi gel gel. Daha burada neler var?
Hadi geliyorum.
Dur bunu ışığa getireyim.
Hadi gel bakalım.
Hadi bunu ışığa getireyim.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Sence ne çıkar?
Ben o kutuyu biliyorum.
Sür.
Özene bezene doldurdum.
Sür.
Yapma.
Sür.
Yapma.
Sürpriz geliyor.
Yapma, özene bezene doldurdum ben onları.
Gelmesin.
Hepsini biliyorum.
Ay maşallah maşallah maşallah. Eh seni be.
Hepsi aynı soy. Gemi gibi.
Hepsi kalite. Hepsi kalite. Dur oğlum. Belki daha güzel şeyleri görmek isteyecekler. Bak abi ya bak.
Benim düzü var, ön tepesi var.
Ya hep mi kaliteli olur?
Ay maşallah.
Hep mi güzel kuş olur? Yetiştirenin emeğine sağlık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum yapıp videoyu paylaşan herkese buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Allah işinizi rast getirsin.
Sen şimdi bir tane daha kutu açmayacağım mı le?
Yeter, yeter. Ne lan?
Bir tane daha kutu açmayacağım mı?
Ne?
Bir tane daha kutu aç.
Ben köyden yarın geldim, anlamadım.
<laughs> Biz Afyon'dan gelince 3 gün böyle konuşuyoruz biliyor.
Yeter lan yeter. Yeter. İnsanları yormayalım.
Bir şey göstermeden kapatma.
Kuşumuz çok. Bak bunun sarısı var.
Şu an ben yorumları zaten görebiliyorum abi.
Kırmızısı var.
Hepsini göstermedin, bize şunları da gösterseydin diye.
Ama biraz da merakı kalsın ki. Onları biz beklediğimiz gün onlar da bizim yanımıza gelsin. Şöyle bunlarla kapatmış olduk.
Renk renk, çeşit çeşit.
Ağalar işiniz gücünüz rast gelsin.